Aşk nasıl bir şeydir? Sen ilk aşık olduğunda nasıl hissettin?
Sen ki ilim erbabısın dost. Göğü bilirsin. Yıldızları tutarsın hafızanda. Şimdi bunu bana mı sual edersin? Madem sordun. Aşk işte o yıldızlara dokunmak gibidir. Dokunursun. Dokundukça yanarsın. Yandıkça dokunasın gelir. Onda kül olasın gelir.
Peki ya insan neden bile bile yanmak ister?
Aşkta yanmadıkça insan ne uğruna yanmak ister ki?
Peki ya pişman olursan? Yandığında kalmaz mısın öylece?
Biz sana aşık olunca yanmak demedik. Aşkta yanmak dedik Pirdaş.